Üretimin, sanayinin, teknolojinin, gelişmenin, inovasyonun en önde gelen illerinden bir tanesi Kocaeli. Kocaeli ile gurur duyuyoruz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen Yargı ve İş Dünyası Sempozyumuna katıldı. Konferansta ticaret hukukundan kaynaklanan sorunlar ve çözüm önerileri, sözleşme hukuku kapsamında yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri konuşuldu. Kocaeli'nin Türkiye'nin ekonomisine önemli katkılar sağladığına dikkat çeken Tunç, bugün itibariyle üç yüz seksen iki adliye binamız var dedi.
Üreten insanların şehri Kocaeli ve emeğin kenti aynı zamanda Kocaeli ve ülkemiz ekonomisine de çok büyük katkı sağlayan bir ilimiz. Tabii geldiğimiz noktada Kocaeli'de bir adliye ihtiyacımız var. Bunun farkındayız. Bununla ilgili çalışmaları yapıyoruz. yüz dört bin metrekare kapalı alana sahip bir proje çalışmamız var. Bu proje çalışmanın uygulama e, projeleri devam ediyor ve inşallah Ekim yirmi beş, iki bin yirmi beşin Ekim, yani bu yılın Ekim ayı gibi ihaleyi, yapım ihalesini yetiştirmek istiyoruz. Ve Kocaeli'deki özellikle fiziki mekan ihtiyacını inşallah karşılamanın gayreti içerisinde olacağız. Çünkü Kocaeli'miz e, büyük yeni bir adalet sarayını, adalet binasını çoktan hak ediyor. yetmiş sekiz müstakil adliye binası vardı iki bin iki yılında. Bugün itibariyle üç yüz seksen iki. Geçen bir adliye binamızı geçen hafta Kütahya'yı açmıştık. Onunla beraber üç yüz seksen iki oldu.
Bakan Tunç, Türkiye'nin son yirmi üç yılda çok büyük mesafeler kat ettiğine dikkat çekerek özellikle yargıda yapılan çalışmaları anlattı. Tunç, sadece temel kanunları yenilemekle kalmayıp anayasada hak arama yollarını artıran, hukuk devletini tahkim eden önemli reformları imza attıklarını ifade etti. Yargı alanında önemli anayasa değişikliği yapıldığının altını çizen Bakan Yılmaz Tunç sözlerini şöyle sürdürdü.
Kapalı alan miktarını da on kat artırmış durumdayız. Geçmişte kiralık binalarda faaliyette bulunan yargı mensuplarımız bugün adliyenin vakarına yakışır teknolojik imkanlara kavuşarak görevlerini yapmaya çalışıyorlar. Kocaeli'deki bu eksikliği de inşallah sözümüz söz gidermenin gayreti içerisinde olacağız. Son yirmi üç yılda çok büyük mesafeler almıştır. Temel kanunların tamamını yeniledik. Ticaret kanunumuz, borçlar kanunumuz, ceza kanunlarımız, ceza muhakemesi kanunumuz, hukuk muhakemeleri kanunumuz, tüm bunlar çağımız ihtiyaçlarına uygun hale getirildi.
Hukuk güvenliği olmazsa yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelebilir miydi diyen Bakan Tunç, ülkemize gelen doğrudan yabancı sermaye tutarı seksen yılda on beş milyar dolar. iki bin ikiden bugüne yirmi üç yılda iki yüz yetmiş üç milyar dolar yabancı sermaye yatırımı geldi. Ülkemiz yüksek standartlı bir demokrasiyle kavuştuğu için bu olmuştur ve olmaya devam edecektir. Birileri özellikle ülkemizin muhalefeti maalesef Türkiye'yi bu noktada karalayarak hukuk güvenliği yok, ey yatırımcı buraya gelmeyin, Burada zorlanırsınız demek ülkemizin ve yatırımcının menfaatine değildir diye konuştu.
Sadece temel kanunlarımızı yenilemekle kalmadık. Anayasamızda da yine hak arama yollarını artıran, hukuk devleti ilkesini tahkim eden önemli reformlara milletimizin desteğiyle imza atmayı başardık. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı, yine askeri yargının kaldırılması, askeri yargıtay, askeri yüksek idare mahkemesi, devlet güvenlik mahkemeleri, özel yetkili mahkemeler, tüm bunlar artık tarihe karıştı ve ülkemizde yargı birliğinin sağlanması noktasında özellikle bu yargı kurumlarının, yüksek yargının ve diğer yapısal dönüşümlerin hukuk devleti ilkesine uygun hale getirilmesi konusunda çok önemli mesafeler alındı ve bu da Türkiye'deki hukuk devleti ilkesini güçlendirdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir hukuk devletidir dediğimde buna itiraz edenler oluyor. Adalet Bakanı bunu sürekli niye tekrar ediyor? Demek ki bir problem mi var şeklinde bir takım eleştirilerle karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye'de hukuk güvenliğinin olmadığı yönünde bir takım maalesef dezenformasyonlar söz konusu. Hukuk güvenliği endeksi şeklinde masa başında oluşturulmuş, ülkemizi karalamaya yönelik, yargı camiamızı karalamaya yönelik bir takım endekslerle maalesef haksız ithamlarda da bulunanlar var. Türkiye'nin hukuk güvenliği endeksinde, dünya sıralamasında geride olduğunu söyleyenler Türkiye'ye haksızlık yapıyorlar.
Arabuluculuğun önemine dikkat çeken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, on iki yılda uygulama başladığı günden itibaren yedi nokta beş milyon uyuşmazlık arabulucuların önüne gitmiş. Bunun dört nokta beş milyonu anlaşmayla sonuçlanmış. dört nokta beş milyon dokuz milyon kişi demek. Yılda ortalama baktığımızda bin uyuşmazlık, neredeyse yedi yüz mahkemenin yapacağı iş arabulucular tarafından çözümlenmiş. Daha da geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız dedik.
yedi buçuk milyon uyuşmazlık son on iki yılda uygulama başladığından itibaren yedi buçuk milyon uyuşmazlık arabulucuların önüne gitmiş. Bunun dört buçuk milyonu anlaşmayla sonuçlanmış. dört buçuk milyon, başkanımız söyledi, dokuz milyon kişi demek. Yani yılda ortalama baktığımız zaman bin uyuşmazlık, yani mahkeme başına düşen bin uyuşmazlık olarak kabul etsek neredeyse yedi yüz mahkemenin yapacağı iş Arabulucular tarafından çözümlenmiş. Daha da geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız.
Yolsuzluk soruşturmaları aslında ekonomimiz için önemli bir gelişmedir diyen Yılmaz Tunç, hesap verilebilirlik, şeffaflık, kamu kaynaklarının çarçur edilmesini önlemeye yönelik yargının tutumu takdir edilmesi gereken ve özellikle saygı duyulması gereken bir tavırdır. Kamu kaynakları hepimizin, tüyü bitmemiş yetimin hakkı çarçur edilirken yargının buna sessiz kalması mümkün değildir. Yargı yolsuzluk yapandan da, hukuka aykırı davranandan da hesap soracaktır. Yapılan budur. Aksi takdirde herkes istediğini yapmaya kalkışır. Yargı süreçlerine zarar vermeyecek, yargıyı etkilemeye yönelik çabalardan kaçınmak gerekir dedik.
Tabii son günlerde özellikle yolsuzluk iddiaları nedeniyle başlatılan soruşturmalar üzerinden de yargının hedef alınmasını üzülerek takip ediyoruz. Henüz deliller ortaya konulmadan, yargılamalar tamamlanmadan, peşin hükümlerle birilerinin suçsuz ilan edilmesi ya da mahkum edilmesi hukukla ve hukuk devletiyle asla bağdaşmaz. Biz masumiyet karinesine önem veriyoruz. Lekelenmeme hakkı anayasal bir haktır ve bu konuda özellikle yaptığımız düzenlemelerle e, soruşturmaya yer olmadığına dair karar verilmesi imkanları gibi ve diğer ceza muhakemesi kanununda yaptığımız düzenlemelerle bu konuda özellikle masumiyet karinesine hep dikkat çekiyoruz. Ancak devam eden soruşturmalarla ilgili dosyanın içeriğini bilmeden, delilleri görmeden, daha ilk andan itibaren yargı yanlış yapıyor, olamaz, suçsuz demek de yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığına ters. Özellikle yargı mensuplarını bu konuda tehdit etmek, yargıyı karalamaya yönelik beyanlarda bulunmak, sokak çağrısı yapmak, boykot çağrısı yapmak, bunlar doğru değil. Burada hep beraber yargı sürecini beklemek durumundayız. Zaten soruşturma sonrasında her şey ortaya çıkacaktır.
Geciken adaletin adalet olmadığına dikkat çeken Tunç, yargının adil ve hızlı karar verilebilmesiyle ilgili olarak tabirlerimizi almaya devam ediyoruz. Tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz. Mevzuatın yenilenmesine yönelik çalışmalarımıza hala devam ediyoruz. Yargı reformu strateji belgemizi yirmi üç Ocak'ta Cumhurbaşkanımız açıklamıştı. Orada iki yüz altmış dört hedef var. Bu hedefin içerisinde kurumsal kapasitenin daha da güçlendirilmesi ve süreçlerin hızlandırılmasına yönelik bir takım yenilikler var, hedeflerimiz var dedik.
Boykot çağrısı, yani bu akıl alır bir şey değil. Ama iş adamlarımız ve e, özellikle iş dünyamız, esnafımız gördü ki bu boykot çağrısına milletimiz itibar etmedi. Bunun hiç kimseye bir faydası yok. Ülkemize faydası yok. Üretimi durdurmanın, esnafın kepenk kapatmasını sağlamanın kime ne faydası olabilir? Ekonomiyi sarsmaya yönelik çabalar milletimiz tarafından Takdir görmez ve yeri ve zamanı geldiğinde de cevabını verir. Şimdi burada özellikle yolsuzluk soruşturmaları aslında ekonomimiz için olumlu bir gelişmedir. Hesap verilebilirlik, şeffaflık, kamu kaynaklarının çarçur edilmesini önlemeye yönelik yargının tutumu takdir edilmesi gereken ve özellikle saygı duyulması gereken bir tavırdır. Kamu kaynakları hepimizin tüyü bitmemiş yetimin hakkı çarçur edilirken yargının buna sessiz kalmasını beklemek hukuk devletinde ve demokraside mümkün müdür? Elbette ki yargı yolsuzluk yapandan da, hukuka aykırı davranandan da hesap soracaktır.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, bu ülkede terör olmasın, terör örgütleri olmasın, çocuklarımız, gençlerimiz huzurlu bir geleceğe kavuşsun diye mücadelemizi sürdürüyoruz. Terörsüz Türkiye'nin eşiğindeyiz. Terörün kendini feshettiği, silahların bırakıldığı bir döneme geçerek ülkemiz için yeni dönemi inşallah başlatacağız dedik.
Yolsuzluktan da hesap soruyor, teröristten de hesap soruyor, yanlış yapandan, hukuka aykırı davranandan hesap sormaya devam edecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ülkemizi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturmanın mücadelesinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kanunlarımızı hepsini yeniledik. Anayasamızda gerçekleştirdiğimiz reformlarla hak arama yollarını artırdık. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısı, Yüksek Askeri Şura'nın yapısı, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı hepsi demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun hale getirildi. Anayasada sıkı yönetim ilan edilebilir diye madde vardı. Bunlar hep milletimizin onayıyla kaldırdık. Darbecilerin yargılanamayacağına yönelik maddeler hepsi milletimizin evet oylarıyla bunlar değişti. Tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. Diyoruz ki yeni bir anayasaya da ihtiyacı var bu ülkenin. Darbecilerin yazdığı bir anayasayla değil, milletin temsilcilerinin mecliste yazdığı ve onayladığı ve millet tarafından da kabul gören bir demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayla Türkiye yüzyılına başlamamız lazım diyoruz. İnşallah şimdi en önemli hedeflerimizden birisi de terörsüz bir Türkiye. kırk yıldan bu yana bu ülkenin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel terör örgütüydü. Ve binlerce şehit verdik. Maddi, manevi çok kayıplarımız oldu. Şimdi bundan sonra bu ülkede terör olmasın, terör örgütleri olmasın. Çocuklarımız, geleceğimiz, gençlerimiz huzurlu bir geleceğe kavuşsun. Bunun mücadelesini yapıyoruz. Ve yapılan çalışmalar var. Terörsüz Türkiye'nin eşiğindeyiz. Ve inşallah terörün kendini feshettiği, silahların bırakıldığı bir döneme geçerek ülkemiz için yeni bir dönemi inşallah başlatacağız.